Peki hocam, hikmet aramayacak mıyız? Arayacağız. Ha bu ikazda, bu irşatta senin hareketlerin vardır. Geliyorsun, herhangi yoldan çıkmış bir insanı muhatap olarak alıyorsun karşısına. Maksadın onu bir kulvara taşımak. Maksat burada çok mühim. O kulvar nedir? Allah'ın rızasının olduğu kulvardır. Kulluk caddesi. Senin maksadın bu. Orada onunla oturuyorsun, kalkıyorsun, meyhaneye gidiyor, gidiyorsun, affedersin, kerhaneye gidiyor, gidiyorsun. Bunlar nedir biliyor musun? Ameli görüntüde nakısalardır. Senin maksadın oraya girmek değil, onunla birlikte olup o insanı kazanmaktır. Veya yaptığı işe müsamaha göstererek, mesela adam içki içiyor, sen de oturuyorsun onunla beraber, onun yediği masada aslında haram ama yemek yiyorsun. Niye? Birkaç kelime ona söylemek için. Vay hoca efendi veya alim efendi, şey efendi, şu efendi, bu efendi, ulan gitti yedi. Burada ne yapacaksın? Hikmet arayacaksın. Hikmet arama yerleri bunlardır. Adam kalktı, harama helal diyor. İtikadi konuları yerinden oynatıyor. Haşa, Cenab-ı Hak iki tane olur. Bu ihtimali ortaya koyuyor. İmanın esaslarıyla oynuyor. Burada hikmet aranmaz. Burada aradığın hikmetin neticesinde illet vardır. Tamam mı? Hastalık vardır. Şeytanlık vardır. Burada illet aranmaz. Atını alan Üsküdar'ı geçmiş. Sen ne hikmetinden, <laughs> illetinden bahsediyorsun ya? Ha orada işte Müslüman devreye girer. Yapmadın bu vazifeyi, Sodom Gomorra gibi Allah belanı verir. Helak eder seni, çıkarsın. Anlatabildim mi? Hazreti Yunus gibi balığın karnına sokar seni. Yunus'una müsaade etmedi Allah ki sana bana müsaade etsin. Onun için iftira etmeden, bak bunlar da çok mühim. İftira etmeden, gıybet etmeden irşat ve ikaz tamamen İslami gerekçelerle bir mümin arkadaşlarını, dostlarını, etrafını ayıktırması ve yola koyması, yola davet etmesi şarttır, farzdır.
Eğer siz bunu bir toplulukta yapmazsanız o toplulukta bütün müminler bu yapılmayan mükellefiyetten, eda edilme mükellefiyetten dolayı tamamı indallah'ta mesuldür. Ha, şöyle bir de malum burada şey ederken isnat edilen şeyler mutlaka senetle ispatı gerekir. İsnat çok enteresandır. Adam senetle bunu ispat etmesi lazım. Seneti yok, konuşuyor, dedikodu yapıyor. Bu fitnedir. Fitne de katilden daha kötüdür, Allah muhafaza eylesin. Onun için Müslümanın her hali ölçülü ve de dengeli olması lazım. Dediğimiz gibi İslam'ı yaşamada, yaşatmada, irşatta, ikazda, tebliğde ölçü sahibi olması her Müslümanın boynunun borcudur, üzerine farzdır diyoruz.